O yarışmalara katılır ve acaba bir gün gerçekten de hani bu mesleği profesyonel olarak yapabilir miyim diye düşünür.
Televizyon haberciliği, radyo ve internet yayıncılığı, iletişim kampanyaları. T R T, geleceğin iletişimcilerine destek vermeye devam ediyor.
T R T Geleceğin İletişimcileri sekizincisini gerçekleştiriyoruz. Her yıl artarak devam ediyor. Yani geçtiğimiz yıl bin civarında eserle katılım vardı. Bu yıl bin altı yüz on beş eserle katılım var. yüz on beş üniversitemizden öğrencilerimiz katıldılar. Yurt dışından da katılan arkadaşlarımız var. Her geçen gün kalite de artıyor.
İletişimin geleceği, geleceğin iletişimcilerinde. T R T tarafından bu itibaren dört gün boyunca özel yayınlar, yirmi dört Ekim'de canlı olarak
T R T Geleceğin İletişimcileri Yarışması iki bin on beş yılından bu yana düzenleniyor. Yarışmayla gençler kreatif, özgün ve kaliteli içerik üretmeye teşvik ediliyor.
Peki biz ortak bir yerde buluşabilir miyiz?
T R T Geleceğin İletişimcileri Yarışması'na on üç kategoride yüz on beş üniversiteden iki bin iki yüz on üç ön lisans ve lisans öğrencisi başvurdu. Aşamaları başarıyla tamamlayan yarışmacılar final heyecanı için Ankara'da bir araya geldi.
Çok güzel anılar edinebileceğim bir yer. E, finale çok az kaldı, heyecanlıyız. Hepimiz çok zorlu süreçlerden geçtik.
Finalistleri belirlemek için medya profesyonelleri eserleri tek tek değerlendirdi.
En az yetmiş yetmiş beş çözmek gerekiyor iyi bir üniversiteye.
on üç kategoride kırk yedi üniversiteden yüz otuz bir eserle iki yüz bir öğrenci finale kalmaya hak kazandı.
Buradan hani ödülü almış olsak da almamış olsak da sadece burada olmak, T R T Geleceğin İletişimcileri gibi bir yarışmada burada bulunmak bizim için gerçekten çok güzel bir deneyim ve bir ödül olduğunu düşünüyorum bunun.
Sevinçliyiz, gururluyuz. İyi olan kazansın diyelim. Umarım en iyi olan kazanır. Umarım ben kazanırım.
Geleceğin İletişimcileri Haftası etkinlikleri kapsamında T R T'nin ve medyanın önemli isimleri deneyimlerini gençlerle paylaşıyor.
Ama buradaki arkadaşlarımızın ne kadar heyecanlanabileceğini fark edersiniz. Ve ona göre.
Yarışmacılar T R T Genel Müdürlüğü yerleşkesinde söyleşilere, atölyelere ve sunumlara katılıyor. Etkinliklerin ilk gününde T R T Genel Müdür Yardımcıları Hasan Ölmez ve Fethi Fahri Kaya da yarışmacıları yalnız bırakmadı.
Hepimizde tatlı bir heyecanımız var. Duayen isimlerle bir araya geldik. Benim için çok güzel bir deneyim oldu.
T R T'nin bizim gibi genç iletişimcileri unutmaması, böyle bir yarışmayla bize yeni bilgiler, yeni değerler katması çok güzel.
Hafta boyunca yükselen heyecan, yirmi dört Ekim akşamı ödül kazanan eserlerin açıklanmasıyla son bulacak. Arı Stüdyosu'nda gerçekleştirilecek ödül töreni T R T iki kanalından canlı yayınlanacak.